Evet, merhaba arkadaşlar. Benim adım StickmanCM. Pokemon Götün versiyonunun bir bölümüne daha hoş geldiniz. En son Brock'la savaşmak için buraya gelmiştim. Pokemon'larım Harun, Hoti, yani Poli hangisiydi? Poliwag, Poliwhirl, Poliwag, evet Poliwag, Hoti, Hoti diyorum, Charmander, Pichu, Pikachu olacak. Ne kadar sürede olduğu hiçbir fikrim yok. Bir de Taillow. Kullanabileceğimiz tek Pokemon Brock için Harun. Onda önceki şeylerle, Geodude'larla savaşarak geliştireceğiz. İşimiz gayet kolaylaşacak. Night Club. <laughs> Burası gece kulübüymüş. Bitches, bitches tonight. Unfortunately this game sucks. And the day never ends. <laughs> Bu binaya giremiyoruz. Burası bir gece kulübü. Oyun sürekli sabah olduğu için de sabah geçtiği için hiçbir zaman giremeyeceğiz. <laughs> Allah kahretsin, bu oyun mükemmel. Siz ne diyorsunuz? I'm old man but I'm still very macho like everyone in burası macho. La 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 la. Ha, tamam. Ay yine şişman bir çocuk. Tamam oldu. Peter City, Stone Grey City oldu. Psst, do you know what I'm doing? No. I'm cutting the flowers. We are macho. We hate flowers. Süper. Maçolar çiçek sevmez zaten. Sen <laughs> kayanın üstüne nasıl çıktın? Geri zekalı. Nasıl ineceksin peki? Bu evde bir şeyler var mı? Yeter sit. Pri pri pri. Oh, fucking, fucking. Tamam. Önemli bir şey yok. Burada da önemli bir şey yok. Neyse. Şu biz Brock'la savaşalım. Brock'la değil de bu önceki kişiyle. Peter Pokemon Gym Leader, Brock, Winning Trainers, Cemil. Aa, nefret ediyorum Cemil'den. O çoktan burayı almış. Stop right there.
Geodude 10 level alır mıyız? Hypnosis. Evet. Sleep. Yani tek başına da alırım ha. Başka Pokemon'a gerek yok. Harun 183. Oo. Water Gun öğren. No. Tüh. Umarım biz daha hızlıyızdır. Evet, daha hızlıyız. Bubble. Yani süper efektif ama az can götürdü. Evet, hala uyuması güzel. Hadi öl artık. Evet. Tam bir level daha atlarız herhalde. Atladı. Uuu. Evet Brock. Seninle görüşeceğiz. Bir şey söyleyeceğim. Bu da farklı bir şey giymiş. Şimdi ne göreceğim hakkında hiçbir fikrim yok da. Kesin sapıkça bir şey olacak. So, you are here, sweetie. <laughs> Sweetie. I'm Brock. I'm Pewter City's gym leader. I like things hard like rock. <laughs> I got a hard thing for you. That's so exciting. Oops, I mean, so strong. Pokemon are all rock hard and strong. Oh, you are going to challenge me now that you'll lose. You are so cute. Oops, I mean so pleasant. I don't want to destroy you. Okay, if you want that, show me your body. Oops, your best. Para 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 dum dum tıp tıp. <laughs> Yalnız Brock'un giydiği şeye bakın. Top herif ya. Allah kahretsin. Onun karşısında böyle tişörtsüz durmak iğrenç bir duygu. Aa. <laughs> Şu tipe bakın. Allah kahretsin. İğrenç. Gay bir trainer. Önemli değil. Benim de gay bir Pokemon'um var zaten. İsmi Hottie. Öncelikle... Aa! Defense Curl önemli değil o. Tamam. Bize vurmasın da. Bubble. Water Gun'ı öğrensek daha iyi olurdu. Oo, süper efektif ve bayağı götürdü. Geodude herhalde bayağı güçsüz. Ama şimdi 10x ile karşılaşacağız. O 11 olduk. Değiştirmeyeceğim. Harun. Harun sana güveniyorum. Halledersin. Evet. Hızlısın da. 10x uyuttuğumuza göre. Bubble. Of tamam. Tamam. Ama hiç geliştirmeye gerek yokmuş Harun'u. Harun sana tapıyorum şu an. Mükemmel. Dünyanın en iyi Pokemon'sun. Flash Flash dışarıda kullanabileceğiz. Evet. Wait, take this with you. TM bilmem kaç 39. Technical Machine. Ha, biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz. Rock Tomb. Rock Tomb'ı kullanacak şeyim yok. Bakayım çantamız. Ops, yanlış oldu. Çantamız şeye göre mi? Aa.
Bir dakika. Ha. Yok. Bir tane daha yukarı. Evet. Ne yazık ki çantamız 3. jenerasyona göre değilmiş. Ben öyle zannettim. Fire Red'e göreymiş. Zaten bu oyun Fire Red'in hackli versiyonu denilebilir. 3 jenerasyondan Pokemon'lar var. Bro yendiğimize göre ne yapacaktık? Fire Red'e oynamadığım için bilmiyorum. Ha, buradan gideceğiz. Yani açık yollardan gideceğiz. Yan görevler falan filan. Give me your money and nobody hurts. Oh, ouch, hey, don't hurt me. No, please, my shoes, help. <laughs> Adamın ayakkabılarını çaldık. Ben diyorum koşu ayakkabısını nereden alacağız? Ayakkabımı koşma ayakkabılarıyla değiştirdim. B button'ı mesela basarak koşacağız. I will remember that. You asshole. Kaçarsın tabi. Yürüyerek kaçıyor çünkü koşu ayakkabıları artık benim. Ha ha ha. It says Peter Night House bitches tonight. <laughs> Unfortunately this game sucks. They never ends. Tüh. Oley, artık koşabiliyoruz. Böyle deli gibi hızlanmaya gerek yok. Savaş sahneleri dışında. Oh, look at that ass. Kızım, seni sevdim baya. Janice. Harun. Harun halledemez. Harun halleder. Harun'un yapamayacağı hiçbir şey yok. Ama biraz zor halledecek gibi duruyor. Aa, ben Pichu'yu geliştireyim en iyisi. Ben Pichu'yu kendi boş vaktimde geliştiririm. Siz eziyet çekmezsiniz. Harun learn to water gun. Pidgey kullanacak. Pidgey'i. Yalnız Harun bizim Charmander'la aynı level'a gelmiş. Nedense yani herhalde tüm Pokemon oyuncularında vardır. Esas Pokemon'ları, yani starter Pokemon'larını en yüksek level'da tutarlar. Bakalım bu çimende hangi Pokemon var? Nidoran. Nidoran, Nidoran. Hayır, Nidoran istemiyorum Nidoran. Nidoran istemiyorum. Başka Pokemon çık. Nidoran. Aa, istemiyorum dedim. Oh, Jigglypuff. Jigglypuff, Jigglypuff. Pokemon'u değiştirelim çünkü şu kenardaki adam böcek eğitmeni.
Herhalde bir level atlarız. Ember tekte atar. Hayır, hayır, evet, evet. Caterpie. Başka Pokemon yok mu? Allah kahretsin. Pokemon oyunlarında bence şunu yapmalılar artık. Yani adamlarda farklı türden Pokemon'lar olması lazım. Yani oyunun başı olsa bile. Ama oyunun başı olsa oyunun başında öyle çok zor olur. Ekans, Ekans, Ekans. Kuş yollayamam herhalde. Yok. Ekans, Ekans al. Evet. Critical hit. O 15 olduk. Bir level sonra çok güzel şeyler olacak. Ember tekte alır. O bayağı hızlı çıktı ve tekte almadı. Aa, 400 XP level'ın sonunda kaldık. I don't like you, jerk. Crap. I really don't like you. Yalnız bu adamlarla konuşmak cidden çok hoş. Canımı dolduracağım hemen. Yes, yes, yes. Burada önemli şeyler yok. Kendim hakkında bir şey söyleyebilecek miyim? No. I don't like you. Konuşmak istemiyorum seninle, Allah Allah. I don't want Pikachu, so I'm trading my Clarify for one. Clarify değil herhalde. Clarifairy. Fairy. Aa, biliyor musunuz bilmiyorum. Yeni Pokemon oyunu çıkacak. Pokemon XY. Orada Fairy type olacak. Aa, şey dengelemek için. Hangi Pokemon'du? Dragon type çok güçlü olduğu için yani çok OP bir şey. O yüzden ona karşı güçlü bir tür olarak, type olarak. I don't want, don't you want a shirt? You look like a beggar. Beggar, ha, dilenci, dilenci gibi gözüküyorum. Sensin dilenci. Bunu söylediğini ödeteceğim sana. Weedle. O 99 XP. Kakuna. Tail High'ı alalım. Pek. Böcek. Kuşlar böcek yer değil mi? O yüzden güçler.
Yalnız ben Brock'u asla unutamayacağım. Metapod. Iy, sürekli Harden kullanacak. Neyse ki alabiliyoruz hızlıca. Allah'ım top bro ya. Neyse, şimdi Pokemon'umuz gelişecek. Charmander, Charmeleon olacak. What? What? What is evolving? Oh my god. Bam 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 ba ra ba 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 ra ba ba bam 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 ba ra. Evet. Charmander'ımız Charmeleon oldu. Artık çok daha büyük ve çok daha korkunç duruyor. Çok fazla büyüdüğün için seni biraz daha az kullanacağız. Oh, look at that ass baby. Rattata. Quick attack. Rattata'dan hızlı mıyım? Yok. Rattata zaten oyundaki en hızlı Pokemon'lardan biri. Nidoran, Nidoran. Nidoran'a karşı esası Bolt hiçbir şey yapamaz da. Thundershock, Charm. Pokemon. Tail High. Onun da level'ını bu şekilde arttırmış oluruz. Scratch. O gebereceğiz. O Poisoned. Quick attack yapayım. Ah, geberdik. Harun, seni seçtim. Bubble bu. Aa, keşke bunu seçseydim ya. Super effective. Super effective diyorum. Bayağı efektifti galiba ama yok. Aman kafam karıştı, önemli değil. Zaten öldü bitti. Pichu için farklı bir tane eğitmen saklayacağım. Onu en azından bir 8 level'a getirirsem rahatlıkla yenerim diye düşünüyorum. O yüzden Bolt'u sizin gözünüz önünde geliştirmeye başlayacağım şimdi. Şu böcek eğitmenini bir daha yenelim. Ne yazık ki iki tane Pokemon'u var. Köpek, tek dal. Hayır, niye tek dalmadın? O 5 level oldu, güzel. Bu da 13 level. Wing Attack, Wing Attack. Wing Attack severim, evet. Metapod, yes. Bolt. Metapod. Metapod'u çok uzun sürecek ama kendimi yenerim. Oh, Harden kullanacak.
Of, bitmiyor. 6 level oldu. Tail Whip. Tail Whip de aman öğrenmesek. 6 levelken şansımızı deneyelim. Çünkü kuş Pokemon'u 14 level mı? Oo bak bu kötü oldu. It's not very effective ama ha, paralyzed. Belki yaşarız. Evet. Hadi lütfen al. Lütfen al. Hayır. Kesin vuracak. Abi ya. O kaçırdı, kaçırdı, kaçırdı. Tamam. Artık bitirelim şunun işini. 14 level'lık şeyi 6 level'lık şeyle yendik. Pokemon'la yendik. Şimdi gelsin bize XP'ler. Aa, 8 olamadık ne yazık ki. Pichu'yu geliştirmenin tek bir yolu var. Onunla arkadaş olmamız lazım. Arkadaş olmamız için onunla bayağı kullanmamız lazım. Bakayım. Öyle statlar falan var mı? Elektrik. Da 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 tam tam ta. Speed attack, da da da. Bir dakika. Farklı bir şeye geçiyorduk. Aman boşver. Hiçbir şey bulamadım. Pikachu olması için belirli bir seviye yok. Her an olabilir. Sadece onunla iyi geçinmemiz, iyi arkadaş olmamız gerekiyor. Son neyse biraz uzun oldu. 17 dakika olmuş. Şu an kaydıma göre. Bugünlük bu kadar. Burası nereye gidiyor? Deep Throat Volcano. Deep Throat, Deep Throat ne diye soruyorsanız Allah kahretsin, çok güzel. Google'a evde tek başına dururken, yani aileniz etrafınızda yokken bir Google'a yazın. Özel browser'dan, yani gizli browser'dan veya bakın geçmişinizi silin Deep Throat yazıp karşınıza mükemmel şeyler çıkacak. Ve arkadaşlar görüşürüz.